İyi akşamlar dostlar. 12 Ocak 2024 16.38'de Kamu Aydınlatma Platformu'na Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu. Ne demek arkadaşlar borsada işlem gören tipe dönüşüm? Borsada işlem görmeyen, gören ve görmeyen hisseler var. Bunlar genelde A grubunda olabiliyor arkadaşlar. B grubunda da ve kısıtlayıcı olanlardan da olabiliyor. Yani adam ne yapmış? Ceza almış. İşte 6 ay işlem yasağı. Bunları işte bir şekilde dönüştürmek istiyorlar. Velhasıl şimdi burada bugün baktığımız zaman 7 tane hissede Kalekim, Kristal, Migros, Miatek, Papil, Unpaş ve Yibitaş'ta arkadaşlar. Ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu'nun bilmem ne maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak bakın burası önemli, borsada işlem görmeyen sıradaki pay senetlerinin ve yeni bir önemli yer daha borsada satışa konu edilebilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvurular aşağı ait bilgiler aşağıdadır demiş. Peki bu ne demek satışa konu etmek ise arkadaşlar? Teminat niteliğini gösterebilir, devredebilir de veya direkt borsada satışa da konu edebilir. Şimdi baktığımız zaman burada tabii ki 2 tane milyonluk hisse var. Hatta 3 tane milyonluk şirketin hisseleri var. İlk önce başlayalım. Kalekim Kimyevi'den arkadaşlar 10.000 lot satacak. Kim satacak? Emine Tülay Germeyanoğlu. Kristal Kola'nın hisselerini Muhammed Şamil Aslan satacak gözüküyor. 5 milyon 446 bin 611 adet diyor arkadaşlar. Migros'tan Yavuz Süner 2.6 lot, yani 2 lot arkadaşlar satacak. Mia Teknoloji'den arkadaşlar ciddi bir lot satışı var gözüküyor veya devir, büyük ihtimal devir olacaktır ama burada tabii satış dediği için bunu satış diye değerlendireceğiz şu kısımda. Ne diyor? Ali Gökhan Bertekin 13 milyon 675 bin lot. Mehmet Cengiz Bağmacı 14 milyon 818 bin lot. İhsan Ünal 13 milyon 675 bin lot gözüküyor arkadaşlar. Bunlar satacak gözüküyor. Şuraya istinaden söylüyorum. Papilyon Savunma Teknoloji ve AŞ'nin hisselerinde Kafein Yazılım Hizmetleri satacakmış arkadaşlar. 2 milyon lot Kafein Yazılım Hizmetleri Papilyon hissesini satacak arkadaşlar. Onu söyleyelim. Cemal Yıldırım Umpaş'ın 6860, Mehmet Ali Büyükaltay Umpaş'ın 8085, İbitaş'ta arkadaşlar küsuratlı lot, 0 lot diyebileceğimiz toplam 1 lot bile etmeyen iki tane satış ne diyelim arkadaşlar bilgisi var gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.